Herhangi bir kontraindikasyonu var mı? Aslında bunu benim sormam <laughs> gerekiyor arkadaşlara. Yok tabii ki. Çünkü zaten vücudumuz üretiyor bunu. Üretemediği şey.
Hanım, ne demek bu kelime? Yan etkisi var mı, değil mi?
Evet, kontraindikasyon yan etki.
O zaman yan etkisi var mı yazalım bir dakika lütfen.
Ha, aslında yani bunlar hani çok bilinen şeyler, tam yan etki de değil.
Evet.
Kullandığında bir zarar verir mi gibi bir şeye geliyor.
Evet.
Yok. Zaten glutamin ve laktoferini insan vücudu üretiyor. Çinko'ya da geldiğimizde esansiyel bir mineral. Esansiyel de şu demek arkadaşlar, insan vücudu üretmiyor fakat insan vücudunun yaşayabilmesi için gerekli demek. Çinko da bu esansiyel mineraller listesinde bir numarada geçiyor. Evet, bağırsak mikrobiyom bakterilerini arttırma yeteneği nedeniyle sadece bağırsak aktivitesinde bir takım değişiklikler yapabilir. Ama bu da kullanıma başlanıldığı bir hafta 10 gün gibi bir süreçte olur. Fakat bu şu değildir mesela, karın ağrılı bir ishal değil. Sadece bağırsak hareketleri, oradaki mikrobiyom değiştiği için, yani bakteri flora tabakası değiştiği için değişebilir. Ama bu tedaviyi bıraktırmayı gerektirmiyor. Vejeteryanlar için uygun ama veganlar için sütten elde edildiği için uygun değil.
Serap Hanım, oraya gelelim size zahmet. Oradaki önemli noktalardan bir tanesi şunu diyebilir miyiz? Yani ürün çalışmaya başladığı anda vücutta tabii ki bununla ilgili işlem başlamış oluyor. Aslında biz buna iyileşme krizi diyoruz tabii ki öğrenmiş olduğumuz konulardan.
Yani denilebilir.
Bu şekilde değerlendirmek önemli. Çünkü oradaki yerleşmiş olan bir zararlı bakteriler var. Ve sen bu zararlı bakterilerle ilgili artık işleme başlıyorsun ve tabii ki onlar da seni hemen hoş karşılamıyorlar. Bu şekilde <laughs> anlayabiliriz herhalde.
Aynen öyle Ali Bey. Zaten şöyle, bağırsak sorunu yaşayan insanlar artık bunu o kadar kanıksamıştır ki hani normali bu olarak düşünmeye başlar. Hani aslında normal olan oradaki hareketliliktir.
Evet.
Bağırsak çünkü hareketli bir organ ama sen yıllarca hani 3 günde bir tuvalete çıkmayı normal saymışsındır ve unutmuşsundur organını.
Evet.
Buradaki hareketlilik bir miktar bile artsa bu huzursuzluk riski yaratabilir ama dediğim gibi bu bir karın ağrısı, işte tuvalete yetişememe vesaire gibi bir şey olmadığı için asla tedavi bırakmak gerektirilmez.
Hı hı.
Hatta bana sorarsanız bu durumda dozu arttırmak gerekiyor.
İşte buralara değinmemiz çok önemli, biliyor musun?
Yani günde 2 kullanıyorsa günde 4'e 6'ya kadar çıkmakta fayda var.
Çünkü biz bazı ürünlerden onu biliyoruz.
Hani
Mesela sedef egzamada falan, şimdi hemen oraya da geçebiliriz. İnsanlar, sizden bir su içmiş olursunuz bu arada. İnsanlar kullanmaya başlıyor.
Aynen.
Kullanmaya başladığındaki oradaki sedef egzamasının daha da kabardığını görüyor falan. Tabii vücut kusmaya başlıyor.
Evet.
Kusmaya başladığında ya bana kötü geldi deyip hemen kesebiliyorlar. İşte bu tür ürünlerde bu bilgileri tam sahip olursak kesinlikle ve kesinlikle devam edin. Bu bir müddet sonra normale dönmesini işareti deyip kullandırmaya devam edebiliriz. Evet.
Kesinlikle. Yani laktofermin özelinde dediğim gibi doz arttırımı yaparak devam <laughs> etmek gerekiyor.
Evet.
Özellikle arkadaşlar burada şunu hatırlatayım. Şimdi okul sezonu da başladı. Havaların soğumasıyla çocuklarda mide bağırsak şikayetleri artacaktır. Özellikle çocuk ishalken lütfen laktofermini kullanın ve hani yaşına bağlı olarak hani 3-5 yaşındaki çocuklarda belki günde 1-2 ama 10 yaş 11 yaş üzeri çocuklarda günde 6'ya kadar çok rahat kullanılabilir. Hızlıca ishali kesin. Çünkü ishal dediğimiz şey vücuttaki tüm elektrolit dengesi ve tüm florayı bozan bir şey. Lütfen hani ben kendi oğluma da bunu böyle kullandığım için çok rahat öneriyorum, kullanın. Ve bununla ilgili çok fazla klinik bana geri dönüş var. Hatta şöyle bir çalışma var. Japonya'da ana sınıf çocuklarına işte iki gruba ayırıyorlar. Bir grubuna laktoferin veriliyor, bir grubuna hiçbir şey verilmiyor. Bir ishal salgın döneminde ishal ve kusma salgını var. Laktoferin kullanan çocuklarda hem iyileşme daha hızlı hem kusma ishal şikayetlerinin kesilmesi daha hızlı. Hani bu dönemde bunu da aklınızda bulundurmanızı isterim.